Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri, Sakarya yerel basın olarak Sakarya turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Adapazarı merkezde bulunan Şesu Şerefiye Selim Usta'dayız ve yanımızda sahibi Serkan Bey bulunmakta. Merhabalar Serkan Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkürler bizleri misafir ettiğiniz için. Burada verdiğiniz hizmetlerinize geçmeden önce öncelikle izleyicilerimize sizleri biraz tanıtmak istiyorum.
Evet.
Şerefiye Selim Usta olarak burada verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Çorba çeşitlerimiz var.
Hı hı.
E, yemek çeşitlerimiz var. Islama köfte yapıyoruz. Tatlı çeşitlerimiz mevcut.
Evet.
Ee, özellikle e, çorbamızı müşterilerimiz çok beğeniyor.
Evet. Aynı zamanda ıslama köfteniz.
E, evet, ıslama köfte, meşhur Adapazarı'nın ıslama köftesi.
Evet.
E, Şesu farkıyla müşterilerimize sunuyoruz.
Evet, kuru fasulyeniz de öyle. Burada yenmeden gitmemesi gereken bir ürün aslında veriyorsunuz, ortaya çıkarıyorsunuz.
Evet. Evet, kuru fasulyemiz de evet. Kuru fasulyemiz de özellikle e, kuru fasulye yemeye gelen de çok müşterimiz var.
Hı hı.
Çok tercih ediliyor. E, kuru fasulyede İspir marka kuru fasulye kullanıyoruz.
Evet. Zaten ustalarımız da elinin emeğiyle güzel şeyler ortaya çıkartıyor.
Evet.
Peki burası kaç yıldır var? Burayı kaç yıldır işletiyorsunuz?
on bir yıldır buradayız.
Hı hı.
Bu sektördeyiz. E, sektörde uzunuz ama on bir yıldır buradayız.
on bir yıldır. Evet, daha önceden de yine yemek sektöründe çalıştınız ama değil mi?
Evet, evet.
Evet, çok güzel. Peki gıda sektöründeyiz. Asla hataya yerimiz yok Serkan Bey.
Evet.
Bunun adına nelere dikkat ediyoruz? Hijyen kuralları. Malum bir de pandemi sürecindeyiz.
Evet.
Ee, bunun adına nelere dikkat ediyoruz? Biraz bahseder misiniz?
E, hijyen kuralları azami dikkat ediyoruz. E, ürünlerde de ürün, e, ürünlerimizin e, kullanma tarihlerine dikkat ediyoruz. E, taze, güvenilir yerden almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, açıkçası ürünlerimizi ö-, özenle seçiyoruz.
Evet. Ee, şöyle diyebilir miyiz? Kendi yemediğiniz şeyleri aslında buraya gelen müşterilerinize de vermiyorsunuz diyebiliriz.
Evet, evet. Evet, kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet. Peki, e, sektörde tek değilsiniz fakat öncü işletmelerdensiniz. Müşteri memnuniyetinizi neye bağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyetimize, e, hijyenik koşullarımıza, e, ürün kalitemize ve sunduğumuz lezzete
Evet. Bir de bence güler yüzünüze bağlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
bağlıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, o zaman bu verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum Serkan Bey.
Rica ederim.
Herkesi buraya kuru fasulyenizin tadına bakması için bekliyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere diyorum.
Evet. Bekliyoruz. Teşekkür ederim inşallah. İşimin uzmanıyım.